Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 8 like gelen Don't Starve'ın telefon versiyonuna devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık hatırlamıyorum. Şimdi devam ediyoruz. 8 like gelmiş. Gerçekten teşekkür ederim. Neredeyse 10 like gelecekmiş. Şimdi açılmasını bekliyoruz ve devam edeceğiz. Önceki bölümde ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Evet, oyunumuz başladı. Bir gün geçirmiştik. Evet. Şimdi biraz daha gezinelim. Bir şeyler bulmuştuk. Bir cüce bulmuştuk. Ayrıca böyle garip bir şey bulmuştuk. Neye geldiğini, ne anlama geldiğini bir türlü anlamadım. Ve acilen çimene ihtiyacımız var. Haritadan bakalım çimenlik bir bölge var mı? Çimenlik bölgeler çok uzakta, yani yolumuz uzun. Bakalım doğru mu gidiyorum? Evet, doğru gidiyorum. Çabuk olmalıyım. Evet, galiba doğru yoldayım. Evet, bunu alalım. Bunlar işime yarayacak. Evet, biraz daha gidelim. Nerede bunlar? Oo. Kötü bu. Ot bulmalıyım. Hem de hemen. Yoksa öleceğiz. Sanırım öldüm. Aynen, galiba gittik. Gezinelim. Devam etmeliyiz. Ot bulmalıyım hem de hemen. İstediğim şeyler çıkmıyor bir türlü. Bunlar değil. Bir şeyler çıkmalı ama. Uzun zamandır gidiyorum, ot çıkmalı. Bunları da doldurayım. Fakat evet, nihayet ot çıktı. İki tane. Hemen alayım. Tamam. Bir sürü burada 3 tane ot buldum. Toplamaya devam etmeliyim. Gezinelim biraz daha. Biraz daha ot bulmayı umuyorum.
Sanırım yok. Bunlardan da alayım. Şu an ateş yakabilirim. Bu çok iyi oldu. Hayır. Oo, bu kötü. Eşyalarım ıslanmamalı. Evet, dur dur dur. Ot buldum. Çok önemli bu. Bu da ne? Bu ne? Dakika, bu ne? Oo, çok kötü, çok kötü. Ne oluyor? Bir şey oldu. Çok fena yağmur yağıyor. Yağmur durmalı. Sığınacak bir yer bulabilirim umarım ya. Bir şemsiye falan yapabilirim umarım. Şu an çok kötü. Fena yağmur yağıyor. Oo, çok soğuk. Ateş yakmalıyım. Biraz da bunları toplamalıyım hemen. Evet, ısındık nihayet. Kesil ağaç hemen. Oo! Hemen üşüyoruz. Tamam, şu ağacı da hemen keseyim. Çok hemen, çok uzun, kısa sürede üşüme başlıyor. Tamam, bu çok iyi. Ateşimiz var. Umarım bu yağmur durur. Üşüyoruz çünkü artık. Tamam, bunu yiyelim. Açlığımız var çünkü. Nerede? Bunları da pişirelim. Bunları da yiyelim. Fena açlığımız var. Bunları da pişirelim. Yiyelim. Yiyelim. Tamam. Açlık sorunumuz yok oldu da ateşimiz durmasın. Sakın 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 sakın. İki tane çubuk koyalım. Bir tane de odun. Ateş artık durmaz. Ben biraz arayayım. Tamam, ağaçımız var. Bunu hemen kesip geri gitmeliyim. Hadi kesil kesil kesil. Çabuk çabuk çabuk. Koş.
Tamam, bir tane daha odun koyalım. Çok iyi. Gün zor geçiyor. Şimdik. Yağmur durdu nihayetinde. Bu çok iyi. Fakat psikolojimiz felç oldu resmen. Umarım kötü şeyler görmeyiz. Evet, akşam oluyor. Bakalım bir şey yapabilir. Acaba bu ne? Fire pit diyor. Bu ne? Zırh. Makine falan diyor da. Anlamadım. Ve akşam olmak üzere. Evet, akşam oldu. Tamam, malzemelerimiz de kurudu. Evet, kurumuşlar. Günümüz bitiyor. <clears throat> Bakalım. Hop hop hop, ateşimiz sönecek. Evet, bir tane koyalım. Umarım ateşimiz sönmez. Haritayı açalım bakalım nasıl açtık. Haritamızı gayet iyi açmışız. Özellikle bu tarafları. İyi açılmış. <clears throat> Günümüz de bitmek üzere. Hadi bakalım. Cüceyi de buraya koyalım. Hayır hayır hayır. Buraya değil. Hiç oraya değil. Oraya değil. Cüce nerede? O ne ya? Kozalıkları koyalım, kozalıkları. Bu ne ya?
Birileri <laughs> konuşamadım. Birileri bizi izliyor. Bu kim? Kim ya? Hey! Oh. Birileri bizi izliyor. Günümüz bitmeli. Ateşimiz yetişir umarım. Gün bitmek üzere. Hadi gün bitsin artık. Evet, gün bitti. Onlar neydi ya? Evet, birazcık dolaşıp videoyu bitirelim. Evet, kayıt etsin. Tamam. Ne? Onlar neydi? Birazcık daha gezinelim. Ve videoyu bitirelim. Onlar neydi? Arkadaşlar, onlar neydi? Anlayan var mı? Ve bir ağaç yanmış. Gitmiş bu ağaç. Bir tanesi de gitti. Çiçek toplayalım biraz. Psikolojimiz çok kötü olmuş. Tamam. Dolaşalım biraz. Ben bunları kesmek istiyorum ya, merak ediyorum. Bunlara bakamadık. Tam bakacakken sorunlar çıktı. Bu sesler ne? Biraz tamam, bu çiçeği de toplayalım. Bu da ne? Oh, hayır hayır hayır, kötü. Kötü çiçeği aldım. Oo, bir mızrak. Bir mızrak. Azıcık daha kaynak yok mu? Bakayım. Birazcık daha kaynak olsa çok iyi olur. Tamam, mezarlıktan geçip biraz kaynak arayıp videoyu kapatalım da gerçekten videoyu artık durdurmalıyım ve bir günü daha bitireceğiz yoksa. Arkadaşlar, videonun devamını gelmesini istiyorsanız 10 like atabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Ve öbür videolarımızın da Nusrat ve Bosna'nın da devamı gelecek. Hatta bir oyun daha çekmeyi düşünüyorum. Bu arada gerçekten çekmeye çalışıyorum videoları iyi. Ses kötü geliyorsa gerçekten özür dilerim. İyi seyirler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.